Ve yatarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Tabii ki abdestli yatmaya gayret ediyoruz. Mutlaka abdest. Çünkü ölümün ansın gelebilir. Gece bir bakarsın çokları bak yatıyorlar. Sabaha cenazeleri çıkıyor. Abdestsiz yatağa girmiyoruz bir kere zaten. Abdestli bir şekilde yatağımıza giriyoruz. Ali İmran suresinin 18. ayet-i kerimesi olacak. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil qist. La ilahe illa huvel azizul hakim ve ene ala zâlike mineşşahidin. Sonuna bunu ekliyorsun. Ve ene ala zâlike mineşşahidin. Burada Mevla büyük bir şahitlikte bulunuyor. Melekler, ilim ehli ve ben diyor Allah. Şehidallahu, Allah şahittir diyor. Ondan başka ilah olmadığına. Melekleri şahittir diyor. İlim ehli şahittir diyor. Sen de sonra ki ve ene ala zâlike mineşşahidin. Ben de bu şahitliğe varım diyorsun. Ben de bu şahitlerdenim ya Rabbi diyorsun. Bunu dediği anda diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala halakallahu Teala seb'ine elfe halqin, 70 bin tane melek yaratır. Bak bu her gün var bu ya. Her yatağına girdiğinde bu imkan elimizde ya. Bakıyorsun adam sana televizyonun karşısında sızmış ya. Nerede abdestinden bahsediyorsun? Nerede yatacak da zikir okuyacak demiş. Adam zaten televizyonun karşısında efendim o şekilde uyuyakalmış zaten. Yatarken gaflet edilir mi? Kalkarken gaflet edilir mi? Dosya açılıyor, dosya kapanıyor. Bak diyor 70 bin melek yaratır. Yestagfirûne lehu ilâ yevmil kıyame. Kıyamet sabahına kadar o 70 bin melek de onun için istiğfar eder. Her akşam var bu. Allah'ım amel etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatih.